Merhaba değerli meslektaşlarım. Bugün sizlerle ARBİS'e nasıl e, üye olunur e, ona inceleyeceğiz. ARBİS biliyorsunuz ki <clears throat> e, TÜBİTAK'ın araştırmacı bilgi sistemidir. Evet arkadaşlar, ARBİS yazdıktan sonra Google'a karşınıza çıkan ilk sekmeye, ya ilk e, çıkan şeye tıklıyorsunuz. Ondan sonra ARBİS girişe tıklıyoruz arkadaşlar. Şimdi karşımıza kullanıcı adı ve parola ile giriş kısmı var. Daha önceden almış olduğunuz bir kullanıcı adı ve parolanız varsa buradan giriş işlemi gerçekleştirebiliyorsunuz. Ancak daha önceden üye olmadıysanız yeni kullanıcı kaydı yaparak arkadaşlar girişlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Ne yapacaksınız? Buraya arkadaşlar T C kimlik numarası yazılacak. Ben şu an buraya e, gözükmemesi adına iki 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 yazıyorum. İşte adımı yazıyorum. İşte daha sonra işte cinsiyeti işaretliyoruz. Doğum tarihi, doğum yeri, baba adı. E, sonrasında arkadaşlar e-posta adresi. E, arkadaşlar <clears throat> sonrasında parola yapıyor, yazıyorum. Buraya muhtemelen arkadaşlar e, parolanızı e, sanıyorum sanal klavyeden yazabiliyorsunuz. E, ben tablet kullandığım için tabletin klavyesini de kullandırtıyor sanıyorum. Parolayı ve şifreyi yazıyorsunuz. E, iki kere tekrar yazıyorsunuz. Arkadaşlar bir de parola sanıyorum e, güvenlik açısından e, harf ve e, sayı kullanmak iyi olacaktır. Güvenlik sorusu için arkadaşlar gördüğünüz gibi işte evcil hayvan vesaire gibi sorular var. <clears throat> Bunlardan birini seçip sorunun cevabını şuradaki kutucuğa yazıyorsunuz. Sonrasında arkadaşlarım e, aşağıda üyelik koşulları var. Üyelik koşullarını okudum ve kabul ediyorum tıklıyorsunuz. Sonra resim doğrulayıp kaydete tıklıyorsunuz arkadaşlar. Evet. E, burada bir giriş tercihi şeyinde beyanda bulunmuş. Elektronik imza ile giriş vesaire durumları için. E, eğer ki E-Devlet girişiyle bunu yaparsanız bu aya geçersiz olabilir vesaire gibi bir uyarıda bulunmuş. Şimdi arkadaşlar ben bilgilerimi girip, ben de daha önceden üye olmadım. E, giriş yapacağım. Bunun için e, video kaydını durduruyorum. Ondan sonra giriş yaptıktan sonra sistemden devam ediyorum.
Bilgileri girdikten sonra arkadaşlar kayıt işleminiz başarıyla gerçekleştirilmiştir diyerek bir tik işareti geliyor ve işte ilgili e, mail adresinize onay mesajı gönderilmiştir diyor. Buradan mes- onay mesajını e, giriş yapmak, onay mesajından giriş yapmak lazım. Yani mail adresinizi açmanız gerekiyor. Oradan doğru yönlendirecektir. Evet arkadaşlar, mail adresime baktığımda kullanıcı aktivasyon mesajı diye bir e, gördüğünüz gibi merkezi kimlik doğrulama sisteminden mesaj gelmiş. E, mail gelmiş daha doğrusu. Oraya giriş yapacağım. Burada arkadaşlar hesabı aktifleştirmek için gördüğünüz üzere arkadaşlar e, ne yapmış? E, mail göndermiş. Burayı tıklıyoruz. Burada arkadaşlar tebrikler, işte kullanıcı hesabınız e, başarıyla aktifleştirilmiştir diyerek sisteme giriş yapabilirsiniz diyerek bize bir mesaj göndermiş arkadaşlar. Buradan şimdi girişimizi yapacağız. Evet, şimdi ekranda arkadaşlar T C kimlik numarası ve parolanızla, oluşturduğunuz parolanızla girişi tıklamanız gerekiyor. Evet, giriş yaptığımdaki ekran arkadaşlar e, görmektesiniz. Burada kişisel bilgilerimle ilgili sıkıntılar olacağından dolayı e, T C kimlik numarası ve kullanıcı adımı gizledim. Ve TÜBİTAK I D ile ilgili bir kısım vardı, orayı da karaladım. Bu ekran karşınıza gelecek. Buradan arkadaşlar işte kimlik bilgileri, iletişim bilgileri, öğrenim bilgileri, her şeyi arkadaşlar yenilemeyi yenile, e, yenileyebiliyorsunuz. Şimdi tek tek bunları da inceleyeceğim aslında. E, o yüzden yine e, videoyu durdurarak ilerleyeceğim. İsterseniz, arzu ediyorsanız kimlik bilgilerini de güncelleyebiliyorsunuz tabii ki. Bir sıkıntı vesaire arz ediyorsa. <clears throat> Evet, şimdi ister, arzu ederseniz kişisel bilgiler kısmından arkadaşlar iletişim kısmına bastığınızda buradaki bilgilerinizi <clears throat> yenileyebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi e-posta var, işte e, telefon ekle var, adres vesaire var. Bunları arkadaşlar güncelleyebiliyorsunuz. Tek tek ilerleyelim. Kimlik bilgilerini zaten Mernis üzerinden aldığı için onlara pek bir, doku, bir işlem yapmanıza gerek kalmıyor. Öğrenim bilgileri kısmında arkadaşlar YÖKSİS öğrenim bilgilerinden siz tanımlayıp tıklayarak seçebilirsiniz veya öğrenim bilgisi ekleyebiliyorsunuz arkadaşlarım. Buradan YÖKSİS öğrenim bilgilerine tıkladığınızda arkadaşlar gördüğünüz gibi işte benim hangi üniversitelerde neler yaptığım konusunda bir sürü bilgi edinmiş oluyorum. Burada en son <clears throat> Mezun olmuş olduğum arkadaşlar e, tarih, mezun olduğum e, okul e, Bülent Ecevit Üniversitesi Fen Bilimleri Enstitüsü. O yüzden ne yapıyorum? Bunu tıkladığımda bunu buraya ne yapabilirim? Ekleyebilirim. Aşağıda bir ekle butonu olması lazım. Evet. En son e, bitirdiğim üniversite orası olduğu için onu eklemiş oluyorum. Eğitimi başarılı eklediniz diyor. Evet, şimdi geldik deneyim, iş yeri vesaire diyor. Bu kısımla ilgili YÖKSİS akademisyen bilgileri vesaire diyor. Bir şey çıkacağını sanmıyorum şu anda. Ee, daha önceden burslu öğrenciydim fakat. Ee, şimdi deneyim iş yerini geçtik. Yabancı dillere bakalım. Yabancı dil ekle dediğimizde işte seviyesini işte burada İngilizce seçecek olursanız, yani ben İngilizce seçeceğim. Okuma yazma seviyelerini ekleyebiliyorsunuz gibi gibi. <clears throat> Bunları ekleyebilirsiniz. Banka hesap ödeme bilgileri arkadaşlar. Buraya da tıkladığınızda buradan işte ödeme hesap bilgilerine vesaire giriş yapabilirsiniz. Bununla ilgili bir takım e, durumlar söz konusuysa. E, araştırmacı dijital kimlik bilgileri kısmında arkadaşlar şu yukarıda TÜBİTAK I D olarak verilen e, kısım çıkıyor. Başka da bir şey çıkmıyor. Özgeçmiş bilgileri kısmına özgeçmiş ekleyebiliyorsunuz. Sanıyorum ya Word ya da P D F olarak yükleniyordur. Bizim için çok önemli olduğunu düşünmüyorum. Şimdi geldik uzmanlık alanlarına arkadaşlar. Uzmanlık alanları sekmesinde bilimsel teknolojik faaliyet alanlarına bakabiliriz. Bakalım neler çıkıyor karşımıza. Bilimsel teknolojik faaliyet alanı ekle butonu çıktı. Tıklayalım. Ee, en az üç karakter ekleyiniz diyor. Kullanıcı tarafından eklenen bilimsel teknolojik faaliyet alanları vesaire demiş. Ekle diye seçim yapılmadı. Ben mesela buraya bir şey yazayım. Mühendislik yazalım. Herhalde kendimize göre bir takım şeyler ekleyebiliyoruz. Mühendislik yazalım. Bakın zaten o işlem sürüyor diyor. Muhtemelen onunla ilgili şeyleri, dataları önüme sunacak. Evet. Mühendislik dediğimde fakat sanırım sistemde biraz sıkıntı var. Yavaş ilerliyor. Müh yazınca bir şeyler vermek istiyorum sana diyor. Önerilerde bulunmak istiyor. Ee, mühendislik alanlarından diğere geldi. Yani M harfine gelmedi. Varmış M harfi.
İnşallah gelebilirsek. Mühendislik yönetimi, mühendislik vesaire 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 bir sürü şey var. Nanoteknolojiyi ekleyelim. Gel, yeri gelmişken nanoteknolojiyle de daha önceden ilgilenmiştim. Buraya ekle butonunda bulunabilirsiniz. İşte bir sürü e, buradan teknolojik faaliyet alanı ekleyebiliyorsunuz. Ekonomik faaliyet alanları, bununla ilgili bir bilgim yok fakat neymiş bakalım. Buraya ne eklenebilir? Ekonomik faaliyet alanı. Ben de faaliyet alanları görmek için tıklayınız diyor. Evet, buradan görebiliyormuşuz. İşte buhar iklimlendirme üretime dağılımı. Yani bu sanırım özel sektörde çalışan insanların TÜBİTAK'lara, TÜBİTAK'a başvuru yapmak istedik, istediği durumlarda kullanılıyor. Yayınlar, eserler kısmına arkadaşlar makalelerinizi vesairenizi ekleyebilirsiniz. Ben de makalelerimi aslında YÖKSİS'ten çekiyorsa aslında ekleyebilirim ama YÖKSİS makale bilgilerinden bakıyorum, bulamıyorum. Ee, sanıyorum burada e, yer almıyor. S C I sisteminde ile e, makale eklediğimiz için bu kısmı yapmamış. Ha, Web of Science'da var. Evet, Web of Science'dan e, çekiyorsa makale adını vesaire girip buradan e, makaleleri ekleyebiliyoruz, sorgulayabiliyoruz. Bunu daha sonra aslında yazayım bakalım çıkacak mı? Kırca Yiğit diye çıkması lazım. Kırca Y şeklinde ekleyelim bakalım. Makale sorguladığında çık çıkarsa eklemiş olalım bunu da. Bulunamadı tabii ki. Bunların bir sürü şeyi var. Makale adı, I S N, no'ları vesaire. Bunları girdiğinizde makalenizi ekleyebilirsiniz şayet varsa. Bildiriniz varsa bildiri ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, işte kitap, yönetilen tez vesaire gibi bunlar daha çok akademik personeller için geçerli. Şimdi geldik proje kısmına. Proje ekle kısmı var arkadaşlar. TÜBİTAK'la ilgili. Bu sanıyorum arkadaşlar bizim projeyle ilgili kısmı kısımla alakalı mı? Bu, bu konuda tereddütüm var. Buna bir bakmak istiyorum açıkçası. Arkadaşlar bunlar e, kurumsal B A P projesi, bireysel araştırma projesi, sanayi, özel sektör, ulusal, uluslararası projelerin eklenmesiyle ilgili bir kısım sanıyorum. O yüzden buradan ekleme işlemi gerçekleştiremiyoruz. Etkinlik ve yayımlar, yayılımlar diyor. Bunlar ek, bunlar eklenebilir tabii ki. Ödüller, patentler vesaire, modeller vesaire. Bunlar arkadaşlar e, sizin ARBİS araştırmacı bilgi sisteminize eklenebiliyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, ARBİS ile ilgili bu kısımları doldurabilirsiniz. Fotoğrafınızı da ekleyebilirsiniz tabii ki. Ee, arkadaşlar giriş işlemlerini yapabilmek için, başvuru işlemlerini yapabilmeniz için e, şu adrese giriş yapmanız lazım. Biraz büyütürsek e, H T T P S, bir saniye, bunu çizecek olursak daha iyi olacaktır. Şu arkadaşlar H T T P e b d e p nokta tübitak nokta gov nokta t r adresinden çevrimiçi olarak <clears throat> bu başvuruyu yapacaksınız. on iki Şubat iki bin yirmi bir on yedi otuza kadar başvuru yapacak öğrenciler ve varsa danışmanın ARBİS'e kayıtlı olması gerekiyor. Yani ben danışman olarak ARBİS'te kaydımı yaptım. Öğrencilerimin de kaydını ARBİS'e yapmam gerekiyor arkadaşlar. Bunun için öğrencilerinizin bir e-posta adresinin bulunması gerekiyor. Bunu da unutmayın arkadaşlar. <clears throat> Öğrencilerin son altı ay içinde çekilmiş vesikalık fotoğrafları da sisteme yüklenmesi gerekiyor. Bunu da taranıp arkadaşlar bilgisayar sistemine geçilmesi lazım veya fotoğrafının çekilip bir şekilde bilgisayara aktarılması lazım. Bunlarda da iş yine öğretmene, yani danışmanlara düşüyor aslında. Ben Zoom üzerinden yapmayı düşünüyorum. Öğrencilerime ulaşıp okullar kapalı olduğu için bu şekilde gerçekleştirebilirsiniz. Onun dışında projeyle ilgili kısımların arkadaşlar, proje çalışmasının e, raporunun nasıl hazırlanacağı ile ilgili, proje başvuru formunun nasıl hazırlanacağı ile ilgili ayrıyeten bir e, şey video çekeceğim. Umarım bu e, video yararlı olmuştur değerli meslektaşlarım. E, hepinize sağlıklı günler diliyorum. E, projelerinizde başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.